Şimdi terörle alakalı bir haberi aktarmıştık. on sekiz Ağustos iki bin on altı ve Dürümlü, Diyarbakır Dürümlü mezrasının daki meydana gelen bombalı saldırının failinin İzzet Yiğit'in etkisiz hale getirilmesiyle alakalı haberi ilk haber olarak paylaşmıştık. İkinci haberimiz yine bir operasyonla alakalı sevgili izleyenler. Elazığ'da öldürülen ikinci terörist de turuncu kategoride çıktı.
Önceki gün İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı timler Elazığ'ın Arıcak ilçesi kırsalında Görese bölgesinde bölücü terör örgütüne yönelik operasyona çıktı. Operasyonda teröristlerle sıcak temas sağlayan timler helikopterlerin de desteğiyle iki teröristi ölü olarak silahlarıyla birlikte ele geçirdi. Ölü olarak ele geçirilen iki teröristin İçişleri Bakanlığı terör arananlar listesinde bir milyon T L ödüllü turuncu kategoride yer alan sözde Amed Eyaleti Ape Musa alanı sorumlusu olan Devrim Devran Kod adlı Salih İkinci ile Firaz Ahmet Kod adlı İzzet Yiğit olduğu kesinleşti. Etkisiz hale getirilen iki teröristin on iki Mayıs iki bin on altı tarihinde Diyarbakır ili Sur ilçesi Sarıkamış köyü Dürümlü mezrasında patlayıcı yüklü kamyonun infilak ettirilmesi neticesinde on altı sivilin şehit edilmesi, yirmi üç vatandaşın yaralanması eylemine katıldığı, ayrıca iki bin on altı yılında üç şehit verilen iki yüz elli bir kişinin yaralandığı Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü saldırısının planlayıcıları arasında yer aldığının tespit edildiği kaydedildi. Daha önce on dokuz Mart iki bin on sekiz tarihinde Diyarbakır Hani Topçular Karayolu üzerinde Yukarı Turalı bölgesinde yapılan silahlı saldırı sonucu jandarma uzman onbaşı Sergen Çakmak ve güvenlik korucusu Yasettin Obci'nin şehit edilmesi olayını gerçekleştirenler arasında olduğunun tespit edildiği bildirilmişti.